Libya demişken tarihe bakan ilginç bir konu. Türk kılıcı. Arkada videoyu görüyorsunuz. Amerikan askerleri bellerinde kılıçtan yürüyüş yapıyorlar. Ellerinde kılıçtan yürüyüş yapıyorlar. Ne ola ki? Ne anlayalım biz bundan Bilal diyenler. Bu kılınç Libya'dan verilen Türk kılıcı. Amerikan donanması Türk kılıcı kullanıyor. Nasıl ya? Nasıl olur bu? Olur. Basbaya bal gibi oldu. Aha oluyor. Tabii maalesef diyelim, işin bir de kötü yanı var. 1805'te Libya'da yapılan harpte, savaşta o zaman Türklerin kontrolündeki Libya. Libya'nın beylerbeyi Amerika'dan haraç istiyor. Haraç normalde 65 bin altındı. Amerika bu haracı Libya Türk beylerbeyine veriyordu. Tabi oradan da bu para merkeze geliyordu. Osmanlı İstanbul'a. Ardından Libya'daki Türk beyi bu haracı arttırıyor. Amerika'ya diyor ki hayır, artık yılda 65 bin değil 100 bin, 200 bin, işte neyse bu kadar haraç vereceksin. Amerikan tarafı bunu kabul etmiyor. Türk donanması, Amerikan donanması savaş. Ama savaşı biz kazanıyorduk Amerika'ya karşı ta ki arkadan hançerleninceye kadar. Bu Libya'daki Türk Beylerbeyi'nin kardeşi Hamit Bey Libya ordusunu arkadan vuruyor. Yani Türk ordusunu arkadan vuruyor. Amerika'nın saflarına katılıyor ve Türklere karşı savaşıyor. Bu durum olunca maalesef Libya'da o deniz savaşını kaybediyoruz. Deniz savaşını kaybedince bu hain Hamdi Bey Türk kılıncını Amerikan başkomutanına hediye ediyor. Amerikan donanma komutanına hediye ediyor. Ve o günden bugüne Amerikan donanmasındaki piyadeler Türk kılıcıyla törenlere katılıyor. Anlayacağınız Türklerin izleri dünyanın dört bir tarafında, Amerika'da da var. Amerikan ordusunda da var. Amerikan Deniz Kuvvetleri'nin subayları Türk kılıcı kullanıyor. Tekrar, yani bakın o yıllardan bu yıllara Amerika'yla kafa kafayayız. Ve Amerika, biz Türkleri yendik. Bu da işte Türklerin kılıcı. O kılıç bizim elimizde. Akdeniz, Doğu Akdeniz, dünyadaki denizlerin kontrolü bizde. Türkler, kılıcınız bizde mesajları. Yoksa Amerika niye Türk kılıcı kullansın? Biz de vakti ve saati gelince, vakti ve zamanı gelince Amerikan kılıcıyla tören yapacağız. Çünkü Amerikan donanmasını denizin dibinde balıklara yem edeceğiz. O günler gelecektir Allah'ın izniyle. Kıssasa kıssas, kısasımızı alacağız. Kısas hakkımız saklıdır. Devam. Ve Pakistan, 3 devlet bir millet dediğimiz Pakistan'dan Türkiye çağrısı geldi. Ne oluyor ya? Ne diyorum Bilal? Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif yaptığı açıklamada Türkiye ile ilişkileri daha da geliştirmeliyiz. Türkiye ile ilişkileri hem askeri hem ekonomik hem ticari her alanda daha da arttırmalıyız dedi. Helal olsun kardeşlere.
Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif yakın zamanda Türkiye'ye resmi ziyarette bulunacak. Yeni antlaşmalara imzalar atılacak. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif birçok konu hakkında imzalar geliyor. Yeni dönem Türkiye, Pakistan. Bir ve beraber ne diyoruz? Ulan inekçi Hindular, <laughs> ineğinize kış demeye gelecek. Bekle. Yok, ineğin suçu yok ya. Biz Hindulara kış derik. <laughs> Devam. Ve Malezya Başbakanı, Almanya Başbakanı, Almanya Şansölyesi Olaf Scholz'u kameralar karşısında canlı yayında rezil rüsva etti. Yerin dibine soktu soktu çıkardı. İtin totoşuna sokup sokup çıkardı derler ya. Aynen öyle yaptı. Malezya Başbakanı Almanya'da resmi ziyarette bulunuyor. Tabii ziyaretler yapılıyor, görüşmeler falan. Ardından kameralar karşısında konuşmaya, açıklama yapmaya geçiliyor. Orada Almanya Başbakanı, Almanya Şansölyesi Olaf Scholz yaptığı açıklama hemen konuyu İsrail'e getiriyor şeytan yahu. Biz İsrail'i desteklemeye devam edeceğiz. Her şartta Almanya İsrail'in yanındadır. Bizim özel bir ilişkimiz vardır. Ve İsrail Hamas unsurlarına karşı kendisini koruyor babında açıklama. Bunu duyan Malezya Başbakanı adeta deliye döndü. Ve canlı yayında Olaf'ı yulaf ettiği anlar. Arkada videoyu paylaşıyorum. Filistinlilerin hakları ne olacak? 1948'den bugüne binlerce, binlerce, binlerce Filistinli İsrailler tarafından hayatlarını kaybettirildi. Onların hakları ne olacak? Yerinden yurdundan edilen Filistinlerin hakları ne olacak? İşgalci İsraillerin yaptığı zalimlikler ne olacak? Olaf, yulaf gibi ağzı gözü bir yana kayıyor. Ama Malezya Başkanı durur mu? Açtı bir kere. Ta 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 ta. Resmen Almanya Başbakanı'nı seri şekilde daradı. Sizin yaptığınız ikiyüzlüktür, sizin yaptığınız ikirciliktir, sizin yaptığınız insanlığa sığmaz dedi Malezya Başkanı Almanya Şansölyesi Olaf'a. Ağzına sağlık Malezya, ağzına sağlık. Türkiye, Malezya ile ilişkileri daha da geliştirmeliyiz. Türkiye böyle bize yakın Müslüman diyarıyla çok daha güçlü adımlar atmalıyız. Bu duruş en net duruş. Onun için Türkiye Malezya, Türkiye Pakistan, Türkiye Türk dünyası, Türkiye bizimle beraber olan tüm diyarlarla beraber bu zalimlerin hakkından gelecek çalışmalar daha da ilerletmeli, daha da büyümeli. Malezya Başkanı da yakın zamanda Türkiye'ye resmi ziyaretlerde bulunacak ve Sayın Erdoğan da Malezya'ya resmi ziyaretlerde bulunacak. Mesele Kaan. Kaan'ımız. Krallara taç giydiren kral. Krallar kralı Kaan. Ve süper üçlü Bağdat'a gidiyor. Süper üçlü? <laughs> Evet. Sizlere geçtiğimiz gün söylemiştim. Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan, Savunma Bakanımız Yaşar Güler ve MİT Başkanımız İbrahim Kalın üçlü. Bu üçlü çok güçlü demiştim. Süper üçlü.
Hakan Fidan Amerika ziyareti sonrası ilk olarak hemen kritik zirveyi üçlü olarak yapılmıştı. Çünkü konular çok yoğun, konular çok fazla. Amerika'dan gelen geri dönüşler Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı ve MİT Başkanı arasında istişare edildiydi. Reis Erdoğan tarafından verilen talimatla. Ve ardından Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan yakın zamanda Irak'a gidecek diye sizlere söylediydim. Mart sonu, Nisan arası, belki Mayıs olabilir ama Nisan en büyük ihtimal. Nisan'da Bağdat'a ve Erbil'e Sayın Erdoğan tarafından tarihi bir ziyaret yapılacak. Bu ziyaret birçok dengeyi bölgede değiştirecek. Birçok denge? Evet. Büyük, dev bir harekat geliyor. Türkiye Amerika'yı ikna etti. İran kuzeyinde topyekün bir harekat ve Suriye'de çok büyük bir harekat başlayacak. Tüm bu süreç ekseninde Irak ve İran kuzeyi Barzani yönetimi bizimle beraber, Türkiye ile beraber. Yakın zamanda Hakan Fidan, MİT Başkanı, Savunma Bakanı hem İran kuzeyine Erbil'e gitmişti hem de Bağdat'a gitmişlerdi. Ve şimdi tekrardan ikinci bir ziyaret. Bu ziyarette tekrardan teyit alınacak. Bakın biz yakın zamanda buralara da başlayacağız. Sizler de bize destek vereceksiniz. İstihbarat desteği ve karşımıza durmayacaksınız. Olacak mı? Hakan Fidan'ın, MİT Başkanı'nın ve Savunma Bakanımızın Bağdat'a yapacağı resmi ziyaret, ardından Erbil'e yapacağı resmi ziyaret, tüm bunların temel hazır. Temeller hazırlandı. Üzerine bina inşa edilecek. Yani harekatımız başlayacak inşallah. Ve Sayın Erdoğan öncesi Dışişleri Bakanı, MİT Başkanı, Savunma Bakanı'nın Irak'a yapacağı ziyaret kritik aşamada, kritik önemde. Onun için ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.